İmam Birgivi, Osmanlı dönemi İslam dünyasının en önemli alimlerinden biridir ve özellikle fıkıh, kelam ve tefsir gibi alanlardaki çalışmalarıyla tanınır. Asıl adı Muhammed Bin Pir Ali olan İmam Birgivi, İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Birgi kasabasında uzun yıllar yaşamış ve buradaki Ataullah Efendi Medresesi'nde dersler vermiştir. Birgi, İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü bir kasabadır. Ege bölgesinin kültürel miraslarından biri olan Birgi, antik çağlardan beri yerleşim yeri olarak kullanılmış ve tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Birgi, Ödemiş'e altı kilometre mesafede, İzmir'e ise yaklaşık yüz otuz beş kilometre mesafede bulunmaktadır. Birgi'de dolaşırken taş döşeli dar sokaklarda yürüyebilir, yerel halkın sıcak misafirperverliğini hissedebilirsiniz. Kasaba, geleneksel Ege kültürünü yaşatan küçük kahvehaneler ve el yapımı ürünlerin satıldığı dükkanlarla doludur. Zeytinyağlı yemekler ve bölgeye özgü lezzetler Birgi'de tatmanız gerekenler arasında yer alır. El yapımı seramikler, ahşap oyma ürünler ve geleneksel dokuma eşyalar satan küçük dükkanlar kasabanın kültürel dokusunu daha da zenginleştiriyor. Kasabanın bu kadar iyi korunmuş olması hem yerel halkın hem de yetkililerin tarihi ve kültürel mirasa ne kadar değer verdiğinin bir göstergesi.
Birgi'nin tarihi milattan önce üçüncü yüzyıla kadar uzanır. Özellikle Aydınoğulları Beyliği döneminde önem kazanmış, bu dönemin izlerini taşıyan yapılarla doludur. Kasaba, Osmanlı döneminde önemli bir merkez olarak kalmıştır. iki bin on iki yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınan Birgi, Osmanlı ve Selçuklu mimarisini yansıtan camileri, türbeleri ve konaklarıyla dikkat çeker. En bilinen yapılar arasında Çakır Ağa Konağı ve Aydınoğlu Mehmet Bey Camii yer alır. Birgi, tarihi dokusunun yanı sıra doğal güzellikleriyle de ünlüdür. Kasaba, Bozdağ'ın eteklerine kurulmuş olup, zeytinlikler, çam ormanları ve temiz havasıyla dikkat çeker. Dar sokakları, taş evleri ve çevresindeki yemyeşil doğası ziyaretçilerine huzur dolu bir atmosfer sunar. Son yıllarda Birgi, kültürel mirası koruma çalışmaları ve turistik cazibesiyle ön plana çıkmıştır. Geleneksel Ege yaşamını görmek ve tarihi dokuyu yakından hissetmek isteyen turistler için ideal bir destinasyondur. Kasabanın sokaklarında yürürken tarihe tanıklık edebilir, yerel el sanatlarıyla süslenmiş küçük dükkanları keşfedebilirsiniz. Ayrıca Birgi'de düzenlenen kültürel etkinlikler ve festivaller de bölgenin canlı kültürel yaşamını yansıtır. Birgi, Ege'nin gizli kalmış cennetlerinden biridir. Hem tarihe meraklı gezginler hem de doğayla iç içe bir tatil arayanlar için mutlaka görülmesi gereken bir yerdir. Birgi'de yer alan Derviş Ağa Medresesi, Osmanlı döneminin önemli eğitim yapılarından biridir ve Birgi'nin tarihi ve kültürel zenginliklerinden biri olarak öne çıkar. bin altı yüz elli iki yılında Derviş Ağa tarafından yaptırılan bu medrese, o dönemin eğitim hayatında önemli bir rol oynamıştır. Medrese, klasik Osmanlı mimarisinin özelliklerini taşıyan yapısıyla hem ilmi hem de mimari açıdan değerli bir eserdir.
Birgi'nin tarihi dokusu içerisinde önemli bir yere sahip olan bu medrese, özellikle İmam Birgivi'nin de etkisiyle bölgede İslami ilimlerin gelişmesine katkı sağlamıştır. Medresede eğitim gören öğrenciler, Osmanlı'nın çeşitli yerlerine dağılarak hem dini hem de ilmi hizmetlerde bulunmuşlardır. Günümüzde Derviş Ağa Medresesi, Birgi'nin tarihi mirasının bir parçası olarak ziyaretçilere açıktır. Medrese, tarihi atmosferi ve mimarisiyle gelenleri geçmişin derinliklerine götürür. Birgi'yi ziyaret eden tarih ve kültür meraklıları bu medreseyi görmeden ayrılmamalıdır. Gazi Umur Bey, on dördüncü yüzyılda Aydınoğulları Beyliği'nin önemli komutanlarından ve liderlerinden biridir. bin üç yüz dokuz yılında kurulan Aydınoğulları Beyliği'nin ikinci hükümdarı olan Gazi Umur Bey, özellikle Ege bölgesinde ve Akdeniz'de Haçlılar ve Bizans'a karşı gerçekleştirdiği başarılı deniz seferleriyle tanınır. Tarihin ve doğanın iç içe geçtiği bu kasaba, ziyaretçilerine sadece bir turistik deneyim değil, aynı zamanda huzur ve dinginlik sunuyor. Gölcük Yaylası, İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Birgi kasabasının yakınlarında yer alan doğal güzellikleri ve serin havasıyla ünlü bir yayladır.
Bozdağ'ın eteklerinde yaklaşık bin elli metre rakımda bulunan bu yayla, özellikle yaz aylarında sıcaktan kaçan ziyaretçilerin ve doğa severlerin uğrak noktasıdır. Gölcük Yaylası, Birgi'ye yaklaşık on beş kilometre mesafede bulunmaktadır. Gölcük Yaylası, adını çevresinde yer alan ve oldukça popüler olan Gölcük Gölü'nden alır. Bu küçük ama güzel göl, yaylanın en dikkat çekici özelliklerinden biridir ve çevresinde yürüyüş yapılabilecek, piknik yapılabilecek alanlar sunar. Doğal güzelliklerin arasında huzurlu bir ortamda vakit geçirmek isteyenler için oldukça cazip bir yer haline gelmiştir. Yaylanın çevresi, kamp yapmak isteyen doğa severler için uygun alanlara sahiptir. Özellikle göl kenarında çadır kurarak doğayla baş başa kalabilir ve geceyi gölün sakinliğinde geçirebilirsiniz. Gölcük Yaylası ve göl, doğa fotoğrafçıları için harika manzaralar sunar. Gölde yansıyan dağlar, etrafındaki yemyeşil bitki örtüsü ve gökyüzünün dinginliği etkileyici kareler yakalamak için idealdir. Birgi'den yola çıkıp Gölcük Yaylası'na geldiğinizde burada kurulan pazarı gezebilirsiniz. Bu pazara geldiğinizde yöresel lezzetlerden, meşhur Ödemiş patateslerinden satın alabilir, köylü kadınların yaptığı nefis gözlemelerin tadına bakabilirsiniz. Ayrıca buraya geldiğinizde göl kenarında bulunan mekanlarda oturup meşhur ödemiş köftesi ve sucuk ekmeğin tadına bakabilirsiniz. Birgi ve Gölcük Yaylası, İzmir'in en özel ve korunmuş yerleşimlerinden biri olarak tarihle doğayı bir araya getiren eşsiz bir lokasyondur.
Osmanlı döneminin mimari mirasını barındıran sokakları, tarihi konakları ve camileriyle Birgi kültürel bir miras yolculuğu sunarken, Gölcük Yaylası doğanın içinde dinlenme fırsatı sağlar. Hem tarih hem de doğa tutkunuysanız Birgi ve Gölcük Yaylası'nı mutlaka gezi rotanıza eklemelisiniz.